Feride, bir tanem. Sana bir abla tavsiyesinde bulunayım mı?
Tabii Yıldız abla.
Bütün bu sorunlar geçip gidecek. Önemli olan bir tek şey var. O da Cüneyt'le birbirinizi ne kadar çok sevdiğiniz. Ama sen böyle aranıza mesafe koyarsan olmaz Feride. Eğer Cüneyt onu ne kadar çok sevdiğini bilirse seni sonsuza kadar bekler. Lütfen onu kendinden uzaklaştırma, olur mu? Eğer uzaklaştırırsan... Hadi bir tane. Şimdi eskisi gibi gül bakayım. Hadi ara Cüneyt, ara. Onu ne kadar çok sevdiğini söyle. Sevdiği kadının sesini duymak onu mutlu edecektir. Bu yeter ona.
Ya işi varsa Yıldız abla?
İşi de olsa açar, bekle.
Meşgule düşürdü. İşi var herhalde.
Kesin çok önemli bir işi var. Ama o görünce arayacak, bekle sen.
Ya da bana çok kızgın.
Saçmalama Feride. Bak görürsün, arayacak birazdan.
Belki de benimle konuşmak artık istemiyor. Dediğin gibi oldu. Uzaklaştı belki de benden.
Feride? Feride! Feride! Feride iyi misin? Feride!
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere Vefa. Kusura bakma.
Yok, önemli değil.
Birlikte çalıştığımız firmanın müdürü.
Cüneyt? Gitme.
İyi misin diye bir bakmak istedim. Ablam fenalaştığını söyledi de.
Yüzüme bakmayacak mısın? Beni affet. Ne olur bir daha kızma bana. Küsme. Dayanamıyorum buna Cüneyt. Affet.
Ben sana istesem de küsemem ki. Kızamam da.
Sensiz yaşayamam. Ölürüm sensiz.